Hadi başlıyoruz.
Kız bu ne? Ali, Ali, Ali'yi oyluyoruz.
Vampirler gözlerini açsın ve birbirlerine baksın.
Hayır ya. Ne yapıyorsunuz?
Kim açtı? Açtılar mı?
But it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erikli Şelalesi'nde kamp yapıyoruz. Şöyle bir yorum yapayım ben şimdi size hemen kısa. Şimdi bu Erikli Şelalesi güzel bir yer. Çevre olarak güneş yok, serin oluyorsunuz. Hatta üşüyebilirsiniz, şortla gelmeyin buraya. Kalın kıyafetleriniz olsun yanınızda. Bir de e, tahta üzerine kurulum yaptığınızda yüksek tahtalar olmasın çünkü aşağı düşebilirsiniz.
Ama bayağı platform varmış.
Bayağı var ya.
Çadır sıkıntısı yok yani adam dediği gibi. <laughs> Öyle yer yer sıkıntımız yok dedi.
Yani şey güzelliği de var. Ee, hani bu yamayı ağaçlarla düzlemişler ya.
Aynen.
Çok yer katmışlar. Yoksa burada en iyi ihtimalle bu alanda yapılabilir.
Aynen. Aynen.
Evet. Eksik listesi ne alacağız?
Domates, salatalık.
<laughs> Adamın derdine bak ya.
Lazım şu an. Şak şak şak.
Hadi gidelim o zaman.
Çikolata, sen biskolata mı şey seviyordun? Mod mu?
Yok onu bu ara yemiyorum.
Tamam.
Ama var ya şu an düştüm.
Tamam, yazıyorum onu.
Şu an düştüm yani bak.
Unutmam.
Vay be. on ay olmuş adam.
Mod.
Çok iyi
Ben hemen çıkıp yaparım. Ay sen gidiyor musun?
Abi.
Ben şurada.
<laughs> Giderim ya ben hamakta geç geç.
Yok yanlış mı yanlış. Bu kaynak suyu ölçülmüş.
Temiz kaynak su.
Ben şu an şişe getirip beş litrelik alsalar eve götürürüm ben onu.
O kaynak değil. Şu, şuradaki kuyudan geliyor. Boru çekmişler.
Şey bu kaynak suyu.
Tamam.
Hayır, o
Bu kaynak.
Kuyu.
şuradaki boru bak, dikkat et. Şuradan boru geliyor.
Tamam ama oradaki kaynak işte.
Şu makina.
Kaynaktan.
Oradaki kaynak suyu da buradan oraya boruyla taşımış.
Aha. Dağdan gelen kaynak değil ama benim bildiğim yeraltı suyu.
Kaynak suyu.
Yok adam bize kaynak dedi.
Dağdan gelen diyor.
Yer Ben baktım yerden çekmiş kuyu suyu.
Neyse sen al bir şişe.
Allah ben yetkinin yalancısıyım.
Biz içeriz ya.
Ya neyse. İçeriz artık. Ben içerim.
Ama burada kaynak vardır yani.
Bence de var.
Daha devam edecek mi bu kaynak muhabbeti?
Ay ben suya baktım, kaynak suyu.
Cidden kaynıyor mu?
Kaynak.
Gelsin buradan düşeceksin.
Aynen.
Oo ona ben konuştum.
Bizim etleri de pişirsin
Teli vereceğim, göndereceğim abi.
Bizimkileri halletsin. Ondan sonra kendisini de halletsin.
Aynen öyle.
Meksika bir şeyi getirdim biliyor musun şey için?
Ha, onu mu yapalım?
Bakalım onu kimden aldı?
Siz Patagonya'da mı tanıştınız?
Hı hı.
Bir tane de ablam vardı.
O da şeytan bizi.
Benim öz ablam var.
on ikiye kadar bam bam bam.
Şeytan kostümü giydik, giydik biz Ramazan'da ikimiz.
Tamam, müziği getiriyorum.
Kürşat abi de.
Şeytanlar.
Aynen. Kürşat abi de öyleydi.
Bu giydirdi benim şeytanımı da.
Ben
Şeyimizi gör. Herkesin direkt tek gittiği yer akordeon
Oo, my kanka. Ulan bütün videoyu alıyor. Ben neler söylüyorum.
Ben hariç.
<laughs> Unuttum.
Şarj aletim masada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Erikli Şelalesi'ndeyiz. Yanımızda Ramazan var, Begüm var, Şero var, Ali var, Eda ve Oğuz var. Şimdi hepsinden teker teker buraya gelmesini ve kamp hakkında yorum yapmasını isteyeceğiz. Oğuz'la başlayalım.
Merhabalar. Ben çok büyük ya. Kamp olarak eğlenceli bir kamptı. Yeni arkadaşlar edindiğimi düşünüyorum. Biraz benim adıma kötü de geçse güzel.
Selamlar. Bence çok eğlenceli bir kamptı. Biz buraya bir daha geliriz böyle bu ekip. Çok keyifli. Gelmelisiniz ve görmelisiniz. Şimdi toparlandık. Burada ne gölüydü?
Lale.
Dipsiz Göl'e gideceğiz ve Erikli Şelalesi'ne gittik. Kesinlikle gelin, gezin ve burada kalın. Bu kadar söyleyeceklerim.
Merhabalar. Benim için gerçekten çok güzel bir kamptı. Dün Erikli Şelalesi'ne gittik.
Gözlüğüm var zaten belli olmaz ki.
Orada suya girdim.
Bakma.
Bu havalarda, yaz havalarında gelinebilecek en iyi kamp Erikli Şelale kampı. Herkesi bekleriz.
Merhaba herkese.
Herkes ayıp der.
Şerafettin ben. Instagram'dan tanırsınız. <laughs> Yani çok güzel bir kamptı.
Artık ondan sonra.
Eğer sorsalar kimle gittin diye ailemle gittim derdim. O kadar eğlenceli, samimi ve doğal bir ortamdayız. Gene geleceğiz inşallah. Görüşürüz.
Merhaba. Kamp güzeldi, eğlenceliydi. Bu erken kalkışın telafisini ettik. Sık sık görüşemezsek de
Yani anlatma.
Haftaya Bursa'dayız.
Bana anlatma, orayı anlat.
Uzun zaman geçse de e, daha dün görüşmüş gibi vakit geçirebiliyoruz demek istedim galiba.
Uludağ. Evet.
Evet.
Kanalıma hoş geldiniz.
Onu da yapalım mı abi?
Sonra kolları açın sağa sola.
Böyle bakıyorsun böyle. Aynen.
Sonra birbirimize sarılalım.
Burada da bir şey var.
Yok, ben nasıl Tolga'ya düştüm?
Kapanış.